Ulan başladı gitme gitme.
Köyde su kapanmış, musluk var. Su gelmiyor. yirmi gündür köye su gelmiyor. Çocuklar bak küçük bidonlarla doluyor. Durumumuz mu bilmiyorum. Yetkililerden çare bekliyoruz.
Su isyanı büyüyor. OSKİ neredesin? Tüm ilçelerimizden su sıkıntısı çekildiği için isyan sesleri yükseliyor. Ancak Ordu Büyükşehir Belediyesi ve OSKİ üç maymunu oynuyor. Halk ilçe belediyelerinde talepte bulunuyor. İlçe belediyeleri de haklı olarak OSKİ'ye adres gösteriyor. Halk susuzluktan kıvranıyor. Belediye yönetiminde yerinden çözüm önemli. Su yaşam için havadan sonra ikinci olmazsa olmazdır. Yaşanan su sorununun birinci nedeni yetkinin ilçe belediyelerinden alınması, ikincisi de beceriksizliktir. Bugün halkına susuzluktan cezalandıranların yapacağı ilk iş istifa etmektir. Halk susuzluktan kıvranıyor. Sorumlu olanlar hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Bu durum vicdanı olan herkesi rahatsız eder. Yaz ayı geldiğinde ilçelerde, köylerde nüfus artışı olduğu biliniyor. Yol, su, kanalizasyonla sorun yaşanıyorsa belediye yönetimi sınıfta kalmış ve bütçeyi halk için harcamıyor demektir. Yaşanan susuzluk beceriksizliğin bir sonucudur. Tek sorumlu olan da Ordu Büyükşehir Belediyesi ve alt kuruluşu OSKİ'dir. Bu bilindiği halde halkı susuz bırakmak da suç olarak değerlendirilmeli, soruşturma açılmalıdır.